Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi yedi Temmuz iki Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, haftanın ilk iki günü Ay Yay burcunda ilerliyor olacak. Seyahatler için, geziler için oldukça uygun bir pozisyon var. Bunun yanı sıra uluslararası konular, yabancı kültürler, eğitim gibi konularla da ilgilenebilirsiniz bu haftanın ilk günlerinde. Ayın yirmi dokuzu ve otuzunda Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Dolayısıyla yaşamınızdaki iş, kariyer ve sorumluluklar biraz daha ön planda olacak. Gerek e, kariyerinizdeki görevleriniz, gerek ev ve aile içerisindeki e, sorumluluklarınızla uğraşabilirsiniz bu hafta ortasında. otuz bir Temmuz'dan itibaren Ay Kova Burcu'na geçecek ve otuz bir Temmuz'da öğleden sonra on üç kırk ikide Ay Dolunay fazına ulaşacak ve yedi derece Kova burcunda dolunay meydana gelecek. Sevgili koçlar, sizin on birinci ev dolunayınız şanslı bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. on birinci ev dolunaylarında genellikle daha önceden başlamış bazı girişimler sonuçlanır. Niyetlerimiz, dileklerimiz, hayallerimiz dolunayla beraber gerçekleşebilir. Özellikle uzak hedefleriniz, grup çalışmaları, arkadaşlıklar, sosyal yaşamınızla ilgili konular bu dolunayda biraz daha gündeminizde yer alabilir. Evet, dolunayın ardından hafta sonunda ayın ikisinde Ay Balık burcuna geçecek. Hareketli ve temposu yüksek bir haftanın ardından bu hafta sonunu biraz sakin geçirmek, dinlenmek isteyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz